Yarın Dumlupınar kazasının 59. yıl dönümü. Çanakkale'nin Naraburnu açıklarında bir İsveç şilebiyle çarpışan denizaltıda güvertedeki 5 denizci kurtulurken Dumlupınar'ın içindeki 81 kişi hayatını kaybetmişti. 22 denizci çarpışma sonrasında sağ kalsa da denizaltının çıkartılamaması nedeniyle ölümü beklemek zorunda kalmışlardı. Toplumsal Hafıza bölümümüzde Ece Güneş'in sunduğu, Serdar Korucu'nun hazırladığı dosyayı getiriyoruz ekranlarınıza.
Günlerden 4 Nisan 1953, tam 59 yıl önce. Yer Çanakkale Boğazı, saat 2:15. Çanakkale'nin Naraburnu açıklarında Türkiye tarihinin en hüzünlü deniz kazası yaşandı. Dumlupınar denizaltısı bir İsveç şilebiyle çarpıştı. Bu facia akıllardan silinmeyecek bir acıya dönüşecekti.
Dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
Dünya tarihinin en kanlı savaşının sonunda iki kutba bölünüyordu. Haritalar artık Doğu bloğuyla Batı İttifakı arasında ayrılıyordu. Hakimiyet savaşı gün geçtikçe artıyordu. Kore Savaşı önemli bir süreç oluyor, Ankara hükümeti aktif bir siyaseti izliyordu. Savaş sırasında Batı dünyasının başını çeken Washington yönetimi bir karar aldı. Müttefikler silahlandırılacaktı. Türkiye bu yardımdan önemli bir pay alıyordu. Bumper'la daha önce bir kaza atlatmış olan Blower denizaltıları. Blower Dumlupınar, Bumper'sa Gelibolu ismini alacak, sancağına ay yıldız çekilerek teslim edilecekti. Artık Türkiye okyanus ötesi seferlere çıkabiliyordu. Amerika'dan alınan denizaltılar arasında Dumlupınar'ın mesaisi Gelibolu'nunkinden daha fazlaydı. Tatbikatlardan başarıyla dönüyordu. Türk medyasının göz bebeğiydi. Ancak son seferi 1953 Nisan'ındaki NATO'nun Mavi Deniz tatbikatı olacaktı. Türk denizcilerinin heyecanla beklediği sefer hüzünlü bir sonla noktalanacaktı. Dumlupınar NATO şemsiyesi altında Amerikan 6. filosuyla Ege Denizi'nde tatbikat yapmıştı. Görevi sonrasında denizaltı Gölcük'teki deniz komutanlığı üssüne dönüyordu. Ancak yolculuğunu tamamlayamayacaktı. Çanakkale'nin Naraburnu açıklarında Nabod isimli bir İsveç şilebiyle çarpıştı. Bahar olmasına rağmen gecenin karanlık soğuğu çökmüştü boğaza. Dumlupınar başından aldığı darbeyle sulara gömüldü. Hem de sadece birkaç saniye içinde. Dumlupınar denizaltısının komutanı kazadan sağ kurtulan 5 kişiden biriydi. Komutan Güverte Yüzbaşısı Sabri Çelebioğlu çarpışma anını şöyle anlatacaktı.
Gemimi kurtarmak için her türlü çareye başvurdum, manevra yaptım. Fakat hava pusluydu ve şiddetli akıntı vardı. İsveç şilebi tam baş tarafımızdan bindirdi. Bu şiddetli çarpma neticesinde alabora olduk. Gemimiz baş tarafı suya gömülerek batmaya başladı. Pervanelerimiz görülüyordu. Kuvvetli akıntının tesiriyle olacak, ben ne kadar kaçtımsa İsveç şilebi o kadar üzerime geldi.
Denizaltının içindeki 81 kişilik mürettebattan sadece 22'si hayatta kalmıştı. Sağ kurtulanlar geminin torpido bölümüne sığınıyorlardı. Mahsur kalanlar deniz yüzeyine telefon şamandırası fırlatarak iletişim kurmayı başarıyordu. Artık sesleri denizin üstüne ulaşıyordu. Türkiye tam bir seferberlik halindeydi 22 denizci için. Dualar sağ salim kurtulmaları için okunuyordu. Durumları çok kritikti. Deniz altında oksijen sınırlıydı. Hayatta kalmaları için kalan havayı idareli kullanmaları gerekiyordu. Saniyelerin değeri vardı. Bu sürede kurtarılmaları için seferber olunacaktı. Bu nedenle bazı yasaklar getirildi Türk denizcilere. Gerekmedikçe konuşmayacak, şarkı söylemeyecek ve kesinlikle sigara içmeyeceklerdi. Saatler süren kurtarma çalışmaları sonunda acı gerçek ortaya çıktı. Dumlupınar denizaltısı çıkartılamayacaktı. Teknik olarak bu mümkün değildi. Artık umutlar tükenmişti. 22 kişi göz göre göre ölümü beklemek zorundaydı. Bu nedenle mahsur kalanlara verilen emirler kaldırıldı. Denizciler ailelerine veda mesajları gönderiyorlardı. Artık son kez de olsa konuşabilirler, şarkı söyleyebilirler ve sigara içebilirlerdi. Telefon hattının ucundan bir türkü sesi yükseliyordu. Tüm Türkiye tam bu anda bu acıklı şarkıyı dinliyordu.
Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım.